Evet, kulaklığımızın sesini açalım. Hemen bir options'a girelim. Resolution, Anti-Aliasing, High, Epic, Texture, tamam. Arkadaşlar, here is the info oyun hakkında. Hiçbir bok bilmiyorum. Haberiniz olsun. Sizlerle birlikte yaşıyorum bu deneyimi. Buradaki dört kişi ve YouTube'da izleyen iki kişi. <laughs> İzlediğinizi biliyorum YouTube. Yorum yazın amına koyayım. Başlıyorum. Tamam. Bu kadar şaka yeter. Hayatım daha korkunç. Ay ay. Ananı sikeyim. Aklım çıktı amına koyayım.
Hey, sorry for calling you so late, but uh, would you mind going by the house and do a quick cleanup? I, uh, I made a bit of a mess and I, I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning.
Baştan korktum sayılmaz.
Okay, thank you.
Abim çok neşeli ya. Sinirlerimi bozdu. Ne dedi hakkında hiçbir fikrim yok, biliyor musun? yüz W A S D to move. Bu ne? Bu ne? Işık. Click the pick up mop. To clean. Bu ne amın? Bu da temizlik simülatör mü ya? O ne? Pick up trash. Ben gerçekten temizlik simülatör indirdim galiba. Hizmetçi simülatör. Sifona basabiliyor muyum? Şu perdenin arkasında biri yoksa orospu çocuğuyum, açamıyorum. Bence biri var. Bence biri var. Burası nasıl ev la? Böyle koridor olabilir mi? Door is locked, requires office key. Duyuyorsunuz mu? Burada bir sikiş yaşanmış. Çok kirli bir sikiş. Oğlum ne yaptınız bu eve? Abo, ben sabahtan akşama kadar bunları mı toplayacağım? Amına kodumun çocukları ya. Millet bunu yapmak için para alıyor. Ben bedava yapıyorum ya. Ben öyle san diye açılmıyor perde. Oo, kusmuş. Shrek oyunundaki Shrek mi kustu acaba? Yeşil. Aa! Office key. Bu da bedroom'muş. Ofisin anahtarını buldum. Ananı sikeyim. Canavar varmış, adamın üstüne gittim. Abi. Sadece temizlik yapacağım. Oğlum canavarı fark etmedim bir süre, biliyor musun? Mal mal yürüyorum üstüne. Abi. Evini temizliyorum.
Abi geldiler abi. Tamam mı bura? Burayı temizledim. Kapat. Basmayalım. Kapanmıyor. Kapıda canavar vardı. Ben de çok sonra gördüm. Elma. Telefon. Çöp. Ya şimdi bu canavarı görüp de gitmememiz de aşırı bir saçma. Çok saçma. Canavar var bu ev. Ne oldu? Ka tamam bura bitti. Burada çöp var mı? Abi siz bu lekeler lekeleri nasıl yaptınız ya? Merak ettim. Burada gangbang dönmüş. İşemeli sıçmalı ha bir de bir şey değil mi? Anca atıl kurt. Bir kere katıl kurt yok amına koyayım. Burada bitti. Tamam. Buraya girebiliyor muydum? Ah! Ofise girdim. Temizlik. Ben ev temizleyen. Oğlum bu oyun korkunçmuş ha. Sandığın içinde canavar vardı. Asya gördün mü bu sefer? Aleykümselam Ömer, hoş geldin. Bu oyun iyiymiş ha. Korkuyorum gerçekten. Sonunda lan. Gördünüz mü lan? Asya bir boku gör artık amına koyayım ya. Bu ne? Bedroom key. Bu ne? Burada ne vardı? Tuvalet. Buralarda bir şey yok değil mi? Temizlik yaparak korkuyoruz. Evet. Canavar çıktı. Oğlum bir şey oluyor bak. Şey oluyorum, anladın mı? Tribe giriyorum bir saniye arkadaşlar, terlemeye başladım ben ya. Ben alışık değilim bu oyunlarda korkmaya. Gördün mü bu sefer? Tamam. Bir dahakine haber ver, olur mu? Gördüm de ben gördüm de. Canavar çıkacak. O ne? Ha. Temizlik. Ya ben bu çöpleri nereye götüreceğim? Ta salondaki çöpe mi? Allah belanızı versin ya. Senem oynarken korkuyorum ben. Özür dilerim korktuğum için. Beni affedebilir misin? Ben oynatıyorum ya, parmaklarım falan terledi benim. Bu da nasıl bir süpürgeymiş? Halı parke. Abo sıçmış buraya biri. Her şeyi temizliyor. Ben süpürgeye hayran kaldım la bu arada. Çöp var mı burada? Ne olur çöp vardı. Amına koyayım ben bunları salona mı? Aa çöp.
İyi lan, çöp varmış. Ne koyayım, nasıl bu kadar çöp yapabildiniz ki? Sesler geliyor. Oraya girersem orospu çocuğuyum, hadi bakalım. Bitti. Gidebilir miyim artık? Tabii ki gitmeyeceğim. Oo. Abo. Oğlum kan man her şeyi temizliyor bu ha. Yo, temizlemiyormuş. Aa, temizliyormuş. İyi Dilara ama korkuyorum. Sen nasılsın? Burada on iki tane kadın regl olmuş. Aha, go home diyor. Arkadaşlar hazır mısınız? Jump scare yiyeceğiz. Çünkü go home dedi. Kaç tane yiyeceğiz bak. Bak orada birinin eli var. Görüyor musun? Asya, Asya görüyor musun? Bak şurada bir el var Asya. Asya görüyor musun? Bak. Ya şimdi ben buradan nasıl çıkayım, anladın mı? Tamam korku oyunu. Tamam Amerikalıyız, malız. Ben buradan şu an çıkmak istemiyorum mesela, anladın mı? Elimdeki paspası götüme sokup ölmek istiyorum şu an. Abi el var orada ya. Kimse bir şey de demiyor ya. Girdi yatağın altına. Ne olacak şimdi? Ben de mi gireyim? Paspasın yıkama yeri. Tek sorunumuz o değil Ömer şu an. Yatağın altında canavar var. Bakmayacağım ya. Ben abi bak evini temizledim, bırak beni ne olur. Ne olur evini temizledim ya. Para da istemiyorum ki. Ha, onun için kullanırsam dürer büker götüme so- Gerçi ben de kendi götüme sokmaya çalıştım. Ben nasıl çıkacağım? Kesin bir şey olacak değil mi? Çok karanlık. Çıkacağım mı yoksa? Ananı s- Canavar gelecek. Ben çevirmiyorum. Inve Bak şimdi. Investigate the noise diyor. Gidip sesi kontrol et diyor. Ben gideceğim. Ben gitmek istiyorum. Beni bıraksanıza. Aa, gittim harbiden.
Hey, thank you so much for cleaning the house.
Oha!
I really appreciate it. Although you did break a very special and very expensive antique and left all the pieces for me to clean, so I'll be deducting that from your payment. So yeah, thanks for that.
Oyunun birden fazla sonu vardı. Ben kapıdan gitmeyi seçerek, sesi araştırmamayı seçerek iyi sona ulaştım şu an. Büyük ihtimal o sesi gitseydim beni öldüreceklerdi. Oğlum çok iyi lan. Mallık yapmadan bitti oyun. Hizmetçi simülatör, evet. Ne ol ne olurdu gitsem merak ediyorum ama oynamayacağım. Yeter. Güzeldi ama bu oyunu beğendim. Birkaç tane jump scare. Hadi gidelim. Bay bay.